Hoş geldiniz. Bugün Francis Bacon'ın e, belki adını çok duymadığınız ama aslında müthiş etkileyici bir eserine, Yeni Atlantis'e daha yakından bakacağız. Elimizdeki kaynak da Bacon'ın kendi metni zaten. Hikaye, yani Pasifik Okyanusu'nda kaybolmuş, artık umudunu kesmiş bir gemi mürettebatının şans eseri gizemli bir adaya, Bensalem'e varmasıyla başlıyor. İşte bizim amacımız da tam olarak bu. Sizinle beraber bu adayı, yani Bensalem toplumunu bir keşfedelim diyoruz. Burayı özel kılan ne? Hani bir ütopya diyoruz ama neden? Nasıl bir düzenleri var? Temel değerleri neler? Gelin Bacon'ın bu ideal toplum vizyonunu biraz deşelim bakalım.
Sam, kesinlikle. Yeni Atlantis hem bir ütopya klasiği sayılır hem de e, şey, bilimsel devrimin yaklaştığını hissettiren bir metin olması açısından çok kritik. Diğer ütopyalardan belki de en temel farkı bilginin ve özellikle organize bilimin toplumun tam merkezine konulması. Bu sohbette de Bensalem'i hani eşsiz kılan değerlere, kurumlara bir de Bacon'ın geleceğe dönük o ilginç öngörülerine odaklanalım diyorum.
Harika. O zaman başlayalım. Her şey dediğim gibi denizcilerin Güney Pasifik'te Peru'dan Çin'e yol alırken kaybolmasıyla patlak veriyor. Günlerce fırtına, yiyecek bitmiş, sular tükenmiş. Tam böyle çaresizlik içindeyken karşılarına bir kara parçası görüyorlar. Ama hemen sevinemiyorlar çünkü karaya çıkmaya çalıştıklarında ellerinde sopalar olan yerliler tarafından engelleniyorlar. Korkutucu değiller ama e, mesafeliler diyelim. Çok zaman geçmeden gemilerine bir yetkili geliyor. Böyle sarı bir asası var, bir de elinde bir parşömen tutuyor. İşte burası acayip ilginçleşiyor. Parşömende tam tamına dört dilde İbranice, Antik Yunanca, Latince ve İspanyolca mesaj var. Düşünebiliyor musunuz? Kurallar da net, on altı gün içinde gitmelisiniz diyorlar ama eğer yardıma ihtiyacınız varsa, yani su, yiyecek, hasta bakımı gibi, bunu belirtirseniz size merhamet gösteririz diyorlar. Ve en tuhafı parşömenin üzerinde bir haç işareti var. Tabii bu Hristiyan denizciler için büyük bir rahatlama, bir moral kaynağı oluyor.
Hı hı.
Dahası da var. Yetkiliye hediye olarak para uzatıyorlar ama adam bir iş için iki kez ödeme almam diyerek reddediyor. Yani müthiş bir ilk temas anı.
Gerçekten öyle, müthiş. Bu ilk karşılaşma dediğiniz gibi adeta Bensalem'in bir özeti. Dikkat ederseniz temel değerler hemen kendini belli ediyor. İnanılmaz bir düzen var ortada, değil mi? Organize bir karşılama, net kurallar.
Evet, evet.
Sonra bilgiye verdikleri önem, yani dört dilde metin hazırlamak. Sonra insancıllık, yani yardım teklifi, dindarlık, o haç sembolüyle kendini gösteriyor. Ve tabii ki sarsılmaz bir dürüstlük, rüşvetin o kesin reddi. Bu bir tesadüf değil yani. Bacon bize en başından ideal toplumunun nasıl olması gerektiğini fısıldıyor gibi. Planlı, bilgili, ahlaklı.
Rüşvetin reddi de sadece kişisel bir erdem değil aslında. O devlet görevlilerinin görevleri karşılığında zaten maaş aldığı, ek çıkar peşinde koşmanın ayıp sayıldığı bir sistemin işareti.
Anladım. Yani bu sadece aa ne iyi insanlar durumu değil, aynı zamanda işleyen bir sistem var arkasında diyorsunuz. Peki sonra ne oluyor? Karaya çıkmalarına izin veriyorlar mı bari?
Evet, izin çıkıyor.
Ha, güzel. Nereye götürüyorlar peki?
Yabancılar Evi diye bir yere götürülüyorlar. Burası da anlatıldığına göre bayağı etkileyici. Temiz, böyle ferah, tuğladan yapılmış odalar, hastalar için ayrı bir bölüm var. Hatta onlara özel şifalı içecekler, haplar falan veriliyormuş. Sağlıklı olanlar için daha konforlu odalar düşünülmüş. Anlatıcı diyor ki, bize çok iyi baktılar, yemekler çok kaliteliydi.
Hı hı. Ama ufak bir kural var tabii. İlk üç gün binadan dışarı adım atmak yok. Yetkili bunu da yine çok nazikçe açıklıyor. Hani dinlenmeniz için bir fırsat bu diyor. Bu üç gün içinde denizciler kendi aralarında toplanıyorlar ve diyorlar ki ya bu insanlar bu kadar iyi, bu kadar dindar, bizim de onlara karşı iyi davranmamız lazım. Özellikle hastaların çok hızlı iyileşmesi onları acayip etkiliyor. Burayı ilahi bir şifa havuzu gibi görmeye başlıyorlar.
İşte bu Yabancılar Evi, Bensalem'in dış dünyaya karşı o kontrollü ama aynı zamanda insancıl yaklaşımının küçük bir modeli gibi aslında. Bir taraftan potansiyel bir tehdit olarak gördükleri yabancıları, yani sizi, ziyaretçiyi kontrol altında tutuyorlar. İşte karantina, gözlem süreci falan. Ama diğer yandan da misafirperverlikten, temel insani yardımdan asla ödün vermiyorlar. O üç günlük süre hem bir nezaket jesti hem de aslında bir gözlem periyodu. Hastaların o kadar çabuk iyileşmesi ise, e, ileride daha net göreceğiz, adanın sahip olduğu o ileri düzeydeki tıbbi bilgiye yapılmış çok zekice bir gönderme.
Evet, evet.
Yani bu kurum hem düzeni koruma hem de bilgiyi kontrol etme arzusunu çok net yansıtıyor.
Kontrol ve merhamet dengesi. İlginç bir başlangıç gerçekten. Peki ama neden bu kadar izoleler? Yani dış dünyayla neden bu kadar mesafeliler? Sebebi neymiş?
İşte o sorunun cevabı da geliyor.
Üç gün sonra mı? Aynen üç günün sonunda denizcileri Yabancılar Evi yöneticisi ziyaret ediyor. Kendisi bir Hristiyan rahip çıkıyor, bu da ilginç. Denizcilere altı hafta daha kalma izni verildiğini, üstelik masraflarının da devlet tarafından karşılanacağını söylüyor. Tek bir kısıtlama var, özel izin olmadan şehir surlarının belli bir mesafesinden bir karan diyorlar, yaklaşık bir buçuk mil kadar uzağa gidemezler.
Hmm.
Sonra yönetici Bensalem'in temel politikasını açıklıyor. Amaçları şu, dünyanın geri kalanını bilmek ama dünya tarafından bilinmemek. Bu yüzden adaya yabancı kabulü çok nadir ve çok kontrollü.
Eskiden durum farklıymış ama yaklaşık üç bin yıl önce hani Atlantis yani Amerika diyor Bacon ve diğer büyük medeniyetler, Finikeliler, Çinliler falan e, denizlerde daha etkinken Bensalem de dünyayla daha iç içeymiş. Hatta Atlantis'ten gelen istilacıları bile püskürtmüşler.
Vay be.
Ancak Atlantis büyük bir sel felaketiyle yok olunca Bacon özellikle deprem değil sel diyor ve küresel denizcilik gerileyince her şey değişmiş. Yaklaşık bin dokuz yüz yıl önce Kral Solomona adında bilge bir lider çıkmış. Bu Kral Solomona, Bensalem'in ulaştığı o mükemmellik seviyesini korumak ve dışarıdan gelecek yozlaştırıcı etkilerden yani adetlerin karışmasından sakınmak için bu izolasyon politikasını başlatmış. Ama bu katı politikaya rağmen yabancılara insanca davranma ve onlara gitme ya da kalma seçeneği sunma ilkesini de korumuşlar.
İşte bu izolasyon politikası Bensalem Ütopyası'nın e, temel direklerinden biri. E, Kral Solomon'un motivasyonu ne peki? Metinde açıkça yeniliklerden ve adetlerin karışmasından şüphelenmek diye geçiyor.
Hı hı.
Yani dışarıdan gelecek farklı fikirlerin, farklı yaşam tarzlarının mevcut o mükemmel düzeni bozacağından endişe ediyorlar. Bacon bu durumu o dönemin Çin'inin izolasyonuyla karşılaştırıyor ama arada önemli bir fark görüyor. Çin'in izolasyonunu biraz korkaklık, cehalet gibi yorumlarken Bensalem'in izolasyonunu hani ulaşılmış yüksek bir medeniyet seviyesini bilinçli olarak koruma çabası olarak sunuyor bize.
Ama bu hemen akla şu soruyu getiriyor tabii. Madem bu kadar izoleler, dış dünya hakkında nasıl bu kadar çok şey biliyorlar? Daha en başta yönetici dört dilde yazılmış bir parşömenle gelmişti yani.
Harika bir soru. İşte tam bu görünürdeki çelişki bizi Bensalem'in ve aslında Bacon'ın vizyonunun en can alıcı noktasına, yani adanın kalbine götürüyor. Bu izolasyon mutlak değil. Çok ama çok önemli bir istisnası var.
Ha, evet. Tam da oraya geliyorduk. Kral Solomon'un dahiyane çözümü bu noktada devreye giriyor. Salomon'un Evi diye bir kurum kurmuş. Diğer adı da Altı Günlük İşler Koleji. Burası adanın adeta gözü, feneri.
Hmm.
Peki amacı ne? Yöneticinin kendi ağzından aktarıyor metin. Nedenlerin bilgisi ve şeylerin gizli hareketleri ve insan imparatorluğunun sınırlarını mümkün olan her şeyi gerçekleştirecek şekilde genişletmek. Yani kısaca doğayı anlamak ve ona hükmetmek. Bilgi yoluyla güç kazanmak.
İnanılmaz bir hedef.
Peki izolasyonu nasıl aşıyorlar?
İşte o istisna burada. Her on iki yılda bir Salomon'un evinden seçilmiş özel üyeler, bunlara ışık tüccarları deniyor, gizlice yurt dışına gönderiliyor. Amaçları altın, gümüş, baharat falan getirmek değil, hayır. Onların görevi dünyanın dört bir yanındaki bilimsel gelişmeleri, yeni icatları, sanatsal üretimleri öğrenmek, kitaplar toplamak, aletler, deney örnekleri getirmek.
Vay canına.
Kısacası Bensalem'e maddi bir zenginlik değil, ışık yani bilgi taşıyorlar. Bu üyeler dış dünyada kalıp bilgi toplamaya devam ediyor, gemilerse topladıklarıyla adaya dönüyor.
İşte burası var ya, burası Bacon'ın manifestosu adeta. Salomon'un evi, onun kafasındaki ideal bilimsel kurumu temsil ediyor. Tamamen deneysel araştırmaya, keşfe ve bilginin insanlığın yararına kullanılmasına adanmış devasa bir organizasyon bu. Hedef de çok iddialı. Sadece bilmek yetmez, doğa üzerinde güç sahibi olmak lazım. Mümkün olan her şeyi gerçekleştirmek bu, Bacon'ın gerçek hayatta da sürekli savunduğu, devlet tarafından desteklenen organize bilim anlayışıyla birebir örtüşüyor.
Evet.
O görevlerin gizli yapılması da Bensalem'in dış dünyanın bilgisinden faydalanırken onun yozlaşmasından kendini korumasını sağlıyor. Ve tabii en büyüleyici olan şey nihai metanın en değerli kaynağın bilgi olarak tanımlanması. Bilgi eşittir güç, o da eşittir ilerleme. Bu denklem var kafasında.
Gerçekten de ışık tüccarları, yani bilginin kendisi bir hazine olarak görülüyor. Müthiş bir fikir. Peki bu Salomon'un evi nasıl bir yermiş yani? İçinde ne var, ne yok? Biraz daha detay var mı?
Olmaz mı? Anlatıcı şanslı Salomon'un evi babalarından biriyle tanışıyor.
Bilge kişi ona kurumun içini bir bir anlatıyor. Dinlerken gerçekten insanın ağzı açık kalıyor. Burası adeta bir bilim ve teknoloji cenneti gibi bir yer. Şöyle düşünün, doğayı taklit etmek ve deneyler yapmak için yerin yüzlerce metre altına inen derin mağaralar yapmışlar. Hava olaylarını gözlemlemek için yarım mil yüksekliğinde kuleler dikmişler. Her türlü su kaynağını taklit ettikleri yapay göller, kuyular var. Hatta işi abartıp hava durumunu kontrol edebildikleri iddia edilen binaları bile varmış.
İnanılmaz. Kontrol yani.
Bitmedi. İnsan sağlığı için özel şifa odaları, böyle terapötik banyolar, bitkilerin aşılandığı, boyutlarının değiştirildiği, hatta yeni türlerin yaratıldığı özel bahçeler, hayvanlar üzerinde kesip biçmeden tutun da boyutlarını, doğurganlıklarını değiştirmeye, melezlemeye kadar her türlü deneyi yaptıkları parklar.
Vay.
Uzun ömür ve güç veren özel yiyecek ve içecekler üreten mutfaklar, Avrupa'da bilinmeyen ilaçların yapıldığı dispenserler, liste hakikaten uzayıp gidiyor.
Mekanik sanatlar, farklı fırınlar, ısı kaynakları.
Gerçekten de inanılmaz bir kapsam bu. Bacon, kendi zamanında hayal edilebilen neredeyse tüm doğa bilimlerini ve teknoloji alanlarını, hatta biraz da ötesini bu kuruma sığdırmayı başarmış. Burası devasa, koordine bir bilimsel araştırma merkezi için adeta bir proje taslağı gibi duruyor. Denizaltılar, uçuş denemeleri, teleskop ve mikroskop benzeri o gelişmiş optik aletler, genetik manipülasyonun ilkeleri, aşılama melezleme, bunlar o dönem için akıl almaz öngörüler.
Kesinlikle.
Özellikle o optik ve akustikle ilgili perspektif evleri ve ses evleri, duyuların manipülasyonuna yönelik parfüm evleri ve gelişmiş makinelerin olduğu motor evleri çok dikkat çekici.
Evet, bir de duyusal aldatmaca evlerinden bahsediyor ama altını çiziyorlar. Bunlar sahtekarlık yapmak için değil, tam tersine yanılsamaları anlayıp ifşa etmek, yani gerçeği daha iyi kavramak için kullanılıyor diyorlar.
Bu etik vurgu çok çok önemli. Bilgi saf olmalı, aldatmacadan arındırılmalı. Bu Bacon'ın bilimsel yöntem anlayışını, hani o dikkatli gözlem, kontrollü deney, tekrarlanabilirlik ve her şeyden önemlisi olguların nedenlerini arama ilkesini birebir yansıtıyor. Salomon'un evi sadece bir ütopik fantazi değil, yani aynı zamanda geleceğin bilimsel kurumları için bir model, bir öneri niteliğinde.
Peki bu devasa yapıyı kimler işletiyor? Yani nasıl bir organizasyon var? İş bölümü nasıl? Bu kadar farklı alanda araştırma nasıl koordine ediliyor? Biraz da ona bakalım mı?
Tabii orası da çok ilginç.
Orası da son derece sistemli ve organize. Salomon'un evi içinde çok net bir hiyerarşi ve uzmanlaşma göze çarpıyor. Süreci kabaca şöyle özetleyebiliriz aslında. En başta dışarıdan bilgi getiren ışık tüccarları var. Sonra mevcut kitaplardan deneyleri derleyen yağmacılar ve zanaatlardan, pratik uygulamalardan bilgi toplayan gizem adamları geliyor.
Hı hı.
Yepyeni deneyler tasarlayıp uygulayanlara öncüler ya da madenciler deniyor. Tüm bu toplanan veriyi sınıflandıran, düzenleyenler derleyiciler. Bu deneylerden pratik faydalar yani teknolojik ürünler çıkaranlar çeyiz adamları ya da hayırseverler. Daha derin, daha temel araştırmaları yönlendiren bilge kişilere lambalar deniyor. Bu yönlendirilen deneyleri titizlikle uygulayanlar aşılayıcılar ve en tepede tüm bu devasa bilgi birikimini analiz edip genel yasalara, teorilere dönüştüren doğanın yorumcuları bulunuyor.
Muazzam bir iş bölümü bu. Tam bir bilgi üretim hattı şeması gibi. Tam da Bacon'ın savunduğu gibi bilim tek başına yapılacak bir iş değil, organize, işbirliğine dayalı bir süreç olmalı diyor.
Bakın, veri toplamadan başlıyor, deneyle devam ediyor, pratik uygulamaya geçiyor ve en sonunda teorik anlayışa ulaşıyor. Bilginin üretilmesi, işlenmesi, uygulanması ve soyutlanması, bütün aşamalar düşünülmüş.
Bir de sıkı bir gizlilik yemini var anladığım kadarıyla, değil mi? Her buluş hemen kamuoyuyla paylaşılmıyor sanırım.
Kesinlikle öyle. Kurum içinde sürekli danışma toplantıları yapılıyor ve hangi buluşların açıklanacağına, hangilerinin sır olarak saklanacağına karar veriliyor. Bazı bilgiler devletle paylaşılıyor, bazıları ise tamamen kurum içinde kalıyor. Bu da tabii önemli etik soruları gündeme getiriyor, değil mi? Bilginin yayılmasına veya saklanmasına kim karar veriyor? Hangi kriterlere göre? Bu kontrolün amacı ne? Potansiyel tehlikeleri önlemek mi yoksa gücü belli ellerde toplamak mı? Bacon bu soruları açık açık sormuyor belki ama metin bizi bunlar üzerine düşünmeye itiyor.
Evet, haklısınız. Bilim ve teknoloji bu kadar merkezde ama toplumun geri kalanı ne alemde? Yani sosyal yapıları, gelenekleri nasıl? Sadece laboratuvarlardan oluşan bir ada değil herhalde burası, değil mi?
Elbette değil. Toplumsal değerler ve gelenekler de en az bilim kadar önemli Bensalem'de. Mesela çok enteresan bir aile bayramı gelenekleri var.
Aile bayramı mı? Nasıl bir şey o?
Eğer bir erkek kendi soyundan gelen ve üç yaşından büyük olan otuz veya daha fazla kişinin hayatta olduğunu görürse, devlet masraflarıyla büyük bir şölen düzenleme hakkı kazanıyor. Bu kişiye de tirsan diyorlar.
Vay canına, otuz torun.
Gibi düşünebilirsiniz, evet. Şölen öncesinde Tirsan, ailesiyle bir araya gelip varsa anlaşmazlıkları çözüyor, ihtiyaç sahiplerine yardım organize ediyor, gençlere öğütler veriyor. Adeta bir aile reisi gibi ama resmi bir statüsü var. Şölen günü de kral tarafından özel bir beratla onurlandırılıyor. Aile bağlarını güçlendiren bir ritüel bu.
Çok ilginçmiş. Başka ne gibi değerler var? Bunun dışında bekarete ve aile kurumuna olağanüstü bir değer atfediyorlar. Bensalem için dünyanın bakiresi tanımı kullanılıyor ve Avrupa'daki cinsel serbestlik, işte genel evler vesaire çok sert bir dille kınanıyor. Evlilik çok kutsal ve sıkı kurallara bağlanmış. Çiftlerin tanışması ile evlilik sözleşmesi arasında bir ay bekleme süresi var mesela. Aile rızası olmadan yapılan evlilikler geçersiz sayılmıyor ama mirastan alacakları pay azalıyor. Hatta çok ilginç bir detay daha var. Evlilik öncesi fiziksel kusurların gizlenmesini önlemek için çiftlerin birbirlerini çıplak görebilecekleri ama doğrudan değil bir arkadaş aracılığıyla havuzlarda yıkanırken Adem ve Havva havuzları diye bir uygulama bile geliştirmişler.
Evet, bu Adem ve Havva havuzları detayı gerçekten şaşırtıcı. Bu gelenekler Bensalem toplumunun sosyal önceliklerini çok net bir şekilde ortaya koyuyor aslında. Aile bağlarına, üremeye ve toplumsal uyuma ki aile bayramı tam da bunu pekiştiriyor, verilen muazzam bir önem var. Bekarete yapılan o aşırı vurgu, kişisel iffeti ve dolayısıyla toplumsal düzeni korumanın temeli olarak görülüyor.
Evlilik sadece bir aşk ilişkisi değil, aynı zamanda toplumun temelini oluşturan çok ciddi bir kurum. Adem ve Havva havuzları ise kulağa ne kadar tuhaf gelse de kendi ahlaki çerçeveleri içinde aslında oldukça pragmatik bir çözüm. Dürüstlüğü sağlamayı ve gelecekteki potansiyel sorunları önlemeyi amaçlıyor. Yani aldatmaca olmasın, her şey açık olsun istiyorlar.
Bir de Joabin adında bir Yahudi karakterden bahsediliyor metinde. Onun durumu ne ifade ediyor?
Evet, Joabin'in varlığı da önemli bir nokta. Bensalem'de küçük bir Yahudi cemaatinin kendi inançlarını, kendi geleneklerini yaşayabildiğini görüyoruz. Bu, dönemin Avrupa'sındaki o yaygın antisemitizmi düşündüğümüzde dikkat çekici bir hoşgörü işareti aslında. Tabii bu hoşgörünün de sınırları var. Joabin, Bensalem ulusunu çok seviyor ve İsa'ya Mesih demese bile ona çok yüksek vasıflar atfediyor. Ama yine de kendi kimlikleriyle var olabiliyorlar orada. Yani tüm bu sosyal yapı, o düzen, dindarlık, ahlak anlayışı, güçlü aile bağları, Bensalem'in bilimsel ilerlemeyi sürdürebilmesi için gerekli gördüğü o istikrarlı zemini oluşturuyor. Her şey birbiriyle bağlantılı bir sistem aslında.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Karşımızda bilgiye, bilime ve aynı zamanda dine adanmış, teknolojik olarak çok ileri gitmiş ama kendisini dünyadan yalıtmış, son derece organize, katı ahlaki kuralları olan ve aileye, toplumsal düzene büyük önem veren bir tür ütopya var. Peki Bacon'ın bu hayali adası bize bugün, yani yüzyıllar sonra ne söylüyor? Bunun bizim için anlamı ne?
Yeni Atlantis, evet, keyifli bir macera hikayesi gibi okunabilir ama asıl önemi orada değil. Asıl önemi, Bacon'ın bilimin ve özellikle organize araştırmanın toplumu kökten iyileştirebileceğine dair o güçlü vizyonunu ortaya koymasında yatıyor. Bu bir reçete, bir öneri aslında dünyaya. Ampirik yöntemi, yani gözlem ve deneyi, bilimde işbirliğini ve elde edilen bilginin somut olarak insanlığın yararına kullanılmasını savunuyor. Salomon'un evi dediğimiz şey, modern araştırma üniversitelerinin, bilim enstitülerinin, hatta günümüzdeki think tanklerin çok erken bir prototipi gibi düşünülebilir. Bacon, bilginin dönüştürücü gücüne inanıyordu ve bu gücün doğru yönetildiğinde insanlığa neler getirebileceğini hayal etmeye çalışıyordu.
Ve bitirirken e, size üzerinde biraz kafa yoracağınız son bir soru bırakalım o zaman. Hikayenin en sonunda Salomon'un evi babası, bu anlatının yani Bensalem'in bütün bu sırlarının diğer ulusların iyiliği için yayınlanmasına izin veriyor.
Peki bu kadar gizliliğe önem veren, e, dış dünyanın yozlaştırıcı etkisinden bu kadar çekinen bir toplum, neden en sonunda kendi planlarını, kendi ütopya tariflerini dünyaya açmaya karar verir? Bu izin onların dış dünyaya bakışları hakkında, belki de uzun vadeli hedefleri hakkında bize ne fısıldıyor olabilir? Belki de kendi modellerinin er ya da geç tüm dünyaya örnek olacağına bir tür rehberlik yapmak istediklerini mi düşünüyorlardı acaba? Ne dersiniz?